Pasliga'da gecenin maçında bir tarafta Kaybedenler Kulübü, diğer tarafta Gaddars vardı. İki centilmen takımın mücadelesinde adeta nefesler kesildi. Ee, Kaybedenler Kulübü hızlı koştu, Gaddars yakaladı diyelim. beş dört kazandınız Korhan, tebrik ederiz. Bugün maçın adamı seçildin. Gerçekten harika kurtarışların, kritik kurtarışların vardı diyelim. Ee, takımı oyunda tuttun. Ee, hiçbir zaman da geriye düşmediniz. Senin sayende oldu. Tebrik ediyoruz. Maç sonu görüşlerini alalım.
Şimdi öncelikle normalde biliyorsun abi ben sakatım, iki aydır oynayamıyorum. Ee, Ömer arkadaşımıza öncelikle geçmiş olsun diyoruz abi. Onun yokluğunda oynadık biz. Buradan çocuğu hastalandığı için gitti.
Ömer kardeşimize biz de geçmiş olsun dileyelim. Ee, Allah şifa versin.
Amin inşallah. Ee, öncelikle her iki takımı da tebrik ediyorum. Rakip takım da çok çok iyi mücadele etti. Elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalıştık. Güzel mücadeleydi gerçekten. Kendimize yakışır bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Tekrardan rakip takımı tebrik ediyorum.
İki takıma da teşekkür ederim centilmenliğinden ötürü. Ee, oyunundan ötürü de tebrik edelim iki takımı da. Güzel top oynadı. Ee, bugün kazanan siz oldunuz. Tebrik ediyoruz sizi de. Bundan sonraki maçlarda da iki takıma başarılar dileyelim.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Eyvallah.